Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Gülcan. Bugün sizlere çikolatalı fındıklı pasta tarifi vereceğim. Öncelikle pandispanyamızı yapmakla başlayalım. Pandispanyamız için yumurtanın sarılarını ve beyazlarını ayrı kaplara alalım. Yumurtanın beyazını ayırdığımız kaba yarım su bardağı şekeri ekleyerek katılaşana kadar çırpalım. Yumurtanın beyazları istediğimiz kıvama gelince diğer kabımıza geçerek yumurtanın sarılarıyla geriye kalan yarım su bardağı şekeri ekleyerek rengi açılana kadar çırpalım. Yumurta sarılarıyla şekeri 5-10 dakika arası çırptıktan sonra 6 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım çay bardağı suyu ekleyerek çırpmaya devam edelim. Artık kuru malzemeleri eklemeye geçebiliriz. 1 su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya. Bu malzemeleri eleyerek ekleyip çırpmaya devam edelim.
Yumurtanın sarısıyla yaptığımız bu karışıma yumurtanın beyazını yavaş yavaş ekleyip spatula yardımı ile karıştıralım. Tamamen karıştığında ortalama 20-22 santimlik kalıbımıza karışımımızı dökelim. Önceden ısınmış 180 derece fansız alt üst ayar fırında kürdan temiz çıkana kadar pişirelim. İnce uzun bir bıçak yardımı ile kekimizi kalıbımızdan çıkartalım. Kekimizi ızgara üzerine ters çevirerek soğumaya bırakalım. Kreması için çikolatalarımızı eritiyoruz. Dilerseniz bu işlemi kekimiz pişerken de yapabilirsiniz. Erittiğimiz çikolataların içine fındık kreması ekleyerek karıştıralım.
Elde ettiğimiz bu karışıma 2 paket soğuk krema ekleyerek iyice karıştıralım. Kekimizin arasına fındık eklemek için ve pastamızı fındıkla süslemek için fındıklarımızı rondodan geçirelim. Kekimiz soğuduktan sonra eşit bir şekilde 3'e bölelim. Artık pastamızı şekillendirmeye geçebiliriz. Pastamızın kaymaması için yaptığımız kremadan tabana bir kaşık sürüyoruz. Birinci katımızdan başlamak için ilk başta kekimizi yerleştiriyoruz. Kremamızı sürmeden önce tatlı kaşığı yardımı ile kekimizi süt ile ıslatıyoruz. Bu adımda kekimizin her yerine kremamızı sürerek fındıklarımızı ekliyoruz. İkinci katında da aynı işlemi uygulayaraktan pastanızı tamamlayabilirsiniz.
Artık pastamızın en eğlenceli kısmına geldik. Hayal gücünüzü kullanarak pastanızı dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sevdiğiniz ve beğendiğiniz bir tarif videosu olmuştur. Yapanlara ve yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.